Günaydın, herkese iyi günler. Ankara Altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında benim ilk iki atım 4 numaralı Işık Gece ve 5 numaralı Özerdem. 1 numaralı Cihan'a Bedel, 2 numaralı Rıza Bey, 3 numaralı Şimşek İzi ve 9 numaralı Damaster geniş kuponlar için sıralamamdır. Altının ikinci ayağında 7 numaralı Kevin Lomax artık şu grupta bu kiloyla yarışı kazansın diyorum. Tek öneriyorum. Altının üçüncü ayağında benim ilk atım 6 numaralı Fermander. 1 numaralı Melih'in İzi ki 3'te 3 yaptı. 9 numaralı Neverland, 2 numaralı Son Silah, 4 numaralı Doğan Kardeşler, 3 numaralı Altın Ender, 5 numaralı Ömür'ün Oğlu sırasını takip edelim. Altının 4. ayağında 5 numaralı Pür Dikkat, 3 numaralı Mor Salkım, 1 numaralı Saadet Sultan'ı birbirinden ayırmayalım. Altının 5. ayağında geçen önerdiğim 6 numaralı Bersün at işinden iyi yarış bekliyorum demiştim. Bu yarıştan da iyi bir şeyler bekliyorum. Kafada öneriyorum. 3 numaralı Hercai ve geniş kupon yapacak arkadaşlara 5 numaralı Remis ve 4 numaralı Kubat Kızı'nı öneriyorum. Altının son ayağında son kez öneriyorum. 10 numaralı Potniya Teron artık bu yarışı kazanamazsa daha takibi bırakacağım. Benim bankom 10 numaralı Potniya Teron. Herkese bol şanslar diliyorum.